Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa altılısına geçmeden evvel bugün iki tekle bugün işi bitiriyoruz arkadaşlar. Altılının ilk ayağında 4 numaralı Sönmez Yiğit, 2 numaralı Zisinyo, 7 numaralı Yeğenim Miraç, 8 numaralı Anzaklı ve 10 numaralı Emin Baba arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ikinci anda 7 numaralı Eylül'e, 2 numaralı Behram Kale, 1 numaralı Ayhan Bey'im, 5 numaralı Taarruz ve 3 numaralı Karacahisar kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının üçüncü anda kalitesi malum 8 numaralı Bozarslan bir çırpıda bitirebilecek 7 numaralı Anka Ateşi, 1 numaralı Halima ve 4 numaralı Sinoplu Merve'yi yazacağız ekürlerden. Altılının dördüncü anda 2 numaralı Şimbike, 5 numaralı Torun Callas, 4 numaralı Gülfidan, 6 numaralı Balık Kız ve 7 numaralı Yüce Kız kupon mupon bırakmaz diyorum. <clears throat> Altılının beşinci anda bana göre hayatında yapacağı en kolay yarışı bu yarışta yapacağını düşündüm. 2 numaralı Şarmın'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında, altılının beşinci ayağında 2 numaralı Şarmın'a konuştuklarım aynı şekilde 3 numaralı Koçak Alp için de geçerli diyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Herkese bol şans.